Denize kıyısı olmayan şehirler balık üretiminde adından söz ettiriyor, Türk somonu dünyaya ihraç ediliyor. Fırat Nehri'nin Gaziantep ve Şanlıurfa kıyılarında kurulan balık üretim çiftliklerinde yetiştirilen Türk somonu ve Karkamış kuzusu dış pazardan yoğun talep görüyor. Gastronomi şehri Gaziantep, balık üretiminde de emin adımlarla ilerliyor.
Vazgeçilmez bir su.
Burada üretilen alabalıklar, farklı sularda yetiştirilen alabalıklardan 4 ay önce sofralara ulaşıyor.
Genel anlamda yapılan çalışmalarda 7-8 ay içerisinde alabalık bir porsiyon balık haline gelirken 350 gram porsiyon olarak kabul ediliyor. Bu sahada yetiştirilen alabalıklar yaklaşık 4 ay içerisinde bu büyüklüğe gelmiş oluyor.
Gaziantep İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Karayılan, geçen yıl 6.750 ton üretim gerçekleştiğini söyledi.
Hem alabalığımız hem somonumuz şu anda bütün dünyaya ihracat olarak, ihracat şampiyonu olarak geçiyoruz. Eğer Şanlıurfa ile birlikte bu baraj göleti sahası içerisinde yapılan üretimi göz önünde bulundurursak aslında Türkiye'de birinci sıraya çıkmış oluruz.
Üreticiler Fırat Nehri'nin sağladığı avantajları şöyle anlatıyor.
Her yerde porsiyon balık 5 gramdan 350 grama ortalama 7-8 ayda gelirken bu suda ortalama 4 ayda hasat boyuna geliyor. Somon ise 5 gram koyduğunuz somonu ortalama 18 ile 24 ayda diğer bölgelerde hasat ederken bu suda ortalama 12 ayda hasat etmiş oluyorsunuz.
Karkamış Barajı havzasında balık üretim çiftliklerinin sayısı her geçen gün artıyor. Türk somonu ve Karkamış kuzusu adı verilen alabalıklar, Rusya ve Almanya'nın yanı sıra birçok Uzak Doğu ülkesine satılıyor.